Biz hiç doğru bulmuyoruz bunu. kırk seneden kırk bir sene oldu. Hala bırakacaklar. Ben inanmıyorum bunların silah bırakacağına. Kaçıncı barış süreci bu? İlk defa mı oluyor bu barış süreci? Sarayda toplandılar, orada toplandılar. Diyarbakır'da davul zurnayla karşılandılar, değil mi? Ne oldu? Netice bir evladını kaybetmiş analara babalar, onlar nasıl davranacak buna? Kolay mı? Daha hala orada daha çıkan anne anneler var, bekliyor evlatlarını. Niye göndermiyorlar? Hayır, niye göndermiyorlar? Demek ki bitmedi bir şey, değil mi? Böyle barış süreci mi olur? Nasıl hesap vereceksiniz şehit analarına şimdi? Bir anne nasıl kabul etsin bunu? Edebilir mi? Mümkün mü? Biz vatandaş olarak inanmıyoruz buna. Yani olacağına. Ben yirmi dört ay askerlik yaptım bu ülkede ya. Ama böyle bir şeyler yoktu o zaman yani. Başımızdaki adam ne diyor? Gelsin af dilesin diyor. Bırakacaklar adamı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? O için bunu başvuruyorlar. Hangi bir Diyarbakırlı anne baba buna kabul edebilir mi? Soruyorum ben size. Mümkün değil.